Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burcuna göre hangi e, ev olacak senin, yani hangi ev senin olacak testini yapıyoruz. İlk burcumuza geçelim. İlk burcumuz Akrep. Akrep'le başlayalım. Evet, Akrep burcunun evi böyle olacak. Sıradaki burcumuz İkizler. İkizler burcunun evi böyle olacak. Bir sonraki burcumuz Yay. Yay burcunun evi gördüğünüz gibi böyle olacak. Bir sonraki burcumuz Kova. Kova burcunun evi. Diğer burcumuz Yengeç. Yengeç burcunun evi. Bir sonraki burçlarımız Aslan ve Terazi. Onların evi ortak. İşte Aslan ve Terazi burçlarının evi. Bu da Balık burcunun evi. Balık. İşte bu da Oğlak burcunun evi. Oğlak. Sıradaki burcumuz Koç ve Boğa. Onların evi de eşit, yani birbirleriyle aynı evdeler. Onların evi de böyle. Son, ev, son burcumuza geçiyoruz. Başak. Bu da Başak burcunun evi. Başak. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.